Evet, ikinci yarıya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sezer araya gönderdi. Ufuk. Raşit'le mücadelesi orada. Raşit soğukkanlı bir şekilde kurtardı. Seken top Serdar'da kaldı. Serdar. Serdar arayı düşündü biraz. Hızlı bir top. Behçet'in pası atladı orada Sezer ama top kaybı geldi. Şimdi Emircan sağ kanata. Çevrilen top. Devrim istediği gibi çeviremedi. Şimdi Şafak. Birebir de Ahmet'ten sıyrılırken yerde kalıyor ama. Taç. Yenimahalle Gençliğin. Şimdi çok büyük hata geldi. Devrim karşı karşıya. Devrim attı çalımı. Orada bir müdahale var mı diye bakıyorum. Out.
Çık! Ortaya çık bak.
Sezer. Sezer arayı düşündü. Berat kesti. Serdar. Serdar pasını verdi. Ahmet havalandırdı ama top kaybı geldi orada. Sol kanada Ufuk kaleyi düşündü. Bir kurtarış. Az önce Ufuk'un vuruşunda Arda başarılı olmuştu.
Pas abi, kimse yok. Hadi tek oyna. Sakin, sakin. Sakin.
Berat güzel çıkardı. Sedat orta alandaki boşluğa oynadı. Emircan baskı var. Sezer. Top kaybı geldi o noktada. Şimdi sağ kanattan Berat vurdu. Dışarı gidiyor.
Beyler, kulağınız Sedat abi de olsun bak, daha iyi görüyor pozisyonu. Çok saçmalıyoruz gerçekten. Haydi. Dön! Dön! Rahat yapmasın, dön!
Ortada Sezer topla buluştu. Ufuk atladı. Top kaybı geldi. Serdar. Serdar sağ kanada. Sedat. Sedat.
Sakin ve rahat oyna diyoruz sana. İzin vermiyoruz, bir durun ya.
Top sekti, devrimin önünde kaldı ama kaleye gitmedi. Abdullah.
Evet orada! Orada!
Uzun bir top.
Ahmet oyna, Raşit. Emir git, Emir git. Emir git. Emir git ne demek?
Düzeltiyorum. Ahmet. Uzun bir top. Serdar kazandı topu. Sağ bomboş. Sedat kurtaramadı.
Yürü yürü yürü.
Sağ kanada bir pas.
Şafak çekti sağına. Sedat geldi, kazandı topu. Şimdi 4'e 4 pozisyon. Sedat solunu aldı. Sol kanada. Devrim ortaladı. Serdar yükseldi. Arkada Emircan. Bir müdahale. Sezer geri oynadı. Uzun bir top. Berat'a gelen top. Gökhan da kovaladı. Gökhan da kaldı. Gökhan vurdu. Arda çıkarıyor. İki güzel hareket. Raşit. Raşit uzun gönderdi. Şafak'ın pası Gökhan. Gökhan kaleye baktı. Yine Arda. Berat uzaklaştırdı. Devrimin önünde kalmadan Behçet tehlikeyi önledi orada. Taç kullanıldı. Bir müdahale var. Emircan. Emircan içeri hareketlendi. Sedat. Sedat solunu aldı, vurdu. Dışarı gidiyor.
Hadi abi koşalım beyler, hadi ya. Hadi beyler hadi. Rahat yapmasın orada bak kısa yapıyor ya. Gelmeyin ya.
Çok riskli bir pas ama geçti orada. Sezer. Raşit'in pasında ortada Sedat. Sedat kaleyi düşündü.
Al oğlum gel.
Geriye hızlı. Sağ bek hızlı.
Hemen kullanıldı.
Sağ bek hızlı. Sür.
Uzun top.
Yürü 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 ona.
Sedat. Barış girdi araya. Gökhan. Sezer. Tekrar Barış. Top kaybı. Öncesinde bir faul var.
Sezer. Özür diliyorum, adam elini çekiyor. Sanki bana neyse. Ay sanki bana neyse ya.
Tamam sakin ol.
Abi bu 15 yaş küçük ben de elini çekiyor.
Dön topa başladı.
Ufuk.
Haydi haydi. Hadi abi hadi hadi hadi. Hadi.
Raşit. Raşit uzun gönderdi.
Kalecinin içine, kalecinin. Hadi geliyor. Hadi Emir.
Emir'in yapmış olduğu hareket faul.
Tek forvet istiyorsan tek forvet çık.
Seri yapmasın.
Çık. Kontrol.
Al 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 Emir. Emir sert. Emir devrimli ikimiz boş.
Emircan ortaya oynadı. Devrim kaleye baktı. Top direkten çıkıyor. Seken döndü top. Devrim müthiş vurdu ama direkleri geçemedi. Şimdi Sezer uzun bir top. Gökhan için hızlı. Devrim iki kişi arasından kurtardı. Şutunu da çekti orada. Savunmadan döndü, atak sürecek. Devrim. Top kaybı orada. Şimdi Barış. Sol kanada iyi top. Ufuk çevirdi topu. Gökhan bıraktı. Sezer. Orada ayak koyan Raşit. Bir sakatlık var.
Emir. Orayı kullan, orayı kullan.
Taç kullanılacak. Devrim uzun bir taç. Barış. Takım taklavat hata sol kanada. Zor bir top orada Sezer için. Şimdi Ahmet'le kullanacak Yenimahalle Gençlik. Orta alana bir top. Uzaktan vurdu. Dönen top. Emir harika girdi topun dibine. Ahmet'ten çok iyi bir şut. Seken topta Emircan tamamlıyor. Bir gol daha Yenimahalle Gençlik'ten.
Kale. Kale, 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 kale.
Ufuk dışarı gitti. Uzun top. Serdar kaleye gönderdi. Gökhan. Gökhan. Sedat geldi, kazandı. Gökhan tekrar yarı alanı çabuk geçti. Şimdi de Yenimahalle Gençlik hata. Emircan. Emircan kurtaramadı.
Şafak ikinci yarıda biraz daha tutuk. Şafak ilk yarıda çok etkiliydi. Serdar.
Geriye.
Serdar. Behçet'in müdahalesi var.
Emir. Gel. Hızlı ol.
Hemen kullanıldı. Arkaya doğru bir top. Barış'tan sekti. Kornere gidiyor.
1, 3 kişi, 4 kişi. Aç. 4 kişi. Aç. Git.
Köşe vuruşunu Emircan kullandı. Arkaya doğru Serdar yükseldi. Dışarı gitti top.
Ahmet iki tık geri.
Hadi bak pas yapmasın orada Emircan.
Artık mücadelede yaklaşık 15 dakika.
Aynen. Şimdi aldı.
Kontrol. Kontrol. Kontrol.
Sağ kanatta Devrim attı çalımını. Devrim vurdu. Bir müdahale var mı? Evet. Köşe vuruşu. Orta geldi. Arkaya doğru. Devrim. İlk yarıda aynı golü diğer tarafta atmıştı. Bu sefer de bu kaleye atıyor. Yenimahalle Gençlik'ten peş peşe goller. Şafak. Kaleci Arda. Ahmet sağ kanada. Emircan yer alanı çabuk geçtiler. Emircan attı çalımını. İkinci rakibi, top kaybı geldi orada. Sezer. Orta alanda Şafak.
Bekle şimdi Emir, bekle.
Şafak. Emircan'la mücadelesi. Ufuk. Sol kanadı düşündü. Sezer iyi paslaşmalar. Harika sıyrıldı orada. Şafak çaprazdan attı golü. Müthiş sıyrıldı. Dar açıdan güzel bir gol kaydetti. Ahmet. Yerden Serdar. Kontrol gelmedi. Gökhan. Gökhan. Şafak. Şafak'ın pası. Şimdi Ufuk. Gökhan'a çıkardı. Arkada. Bu sefer de Sezer. Peş peşe goller bu kez takım Taklavat'tan geldi. Bir dakika içinde iki gol izledik.
Hadi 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 oynayın ya. Hadi.
Yayın gitti ya, kafa gitti benim.
Abi çıksanız da.
Abi kalecinin önüne gidiyor.
Git abi, git abi.
At abi.
Sanmıyorum.
Emircan.
Tamam devam et, devam et.
Kurtaramadı orada.
Yerine.
Gökhan iste Gökhan. Yürü abi yürü yürü.
Sezer Şafak'a doğru gönderdi. Raşit daha yakın topa. Sekti. Kornere gitti top. Şafak hemen kullandı. Bir şut daha. Gole çok yaklaştı. Sezer'le takım taklavat. Ama isabet yok.
Abi biriniz kalecinin önüne gidin. Fıstık gibi top. Berat. Forvet mi oynayacağım?
Uzun bir top. Emircan'a gelmedi. Barış sol kanata. Ufuk çevirdi. Arkada Şafak istedi. Top kaleci kurtarıyor. Oyun sürüyor. Berat. Berat havalandırdı. Serdar'a çok iyi top. Serdar! Dönen top Emircan. Karar penaltı. Müthiş bir pozisyon.
Oğlum hadi ya. Skoru bilen var mı ya?
Şimdi Emircan penaltıyı kullanacak. Emircan kalecinin uzandığı köşeden topu ağlara gönderiyor.
Hocam sizin kamerası yok mu burada?
Dön, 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 bravo haydi. Abi bravo böyle hareketli ya haydi.
Emircan yine süratlendi ama orada Barış'ın.
Emircan çıkart oradan.
Evet, top kaybı geldi.
Gel, gel.
Şimdi bir kontra atak. Sezer. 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 Şafak. Basit bir top kaybı Ufuk'tan. Son 10 dakika artık mücadelede. Yenimahalle Gençliğin üstünlüğü var.
Emircan kale içine gir.
Uzun bir top Emircan'a doğru. Kaleci de çarpıştı orada. Serdar tamamlayan Emircan ama bir sakatlık yaşıyor. Gerçekten büyük şanssızlık. Golü attı ama bir sakatlık var Emircan'da. Umarız ciddi bir şey yoktur.
Çok kötü oldu ya. Oğlum ayağımın üstüne düştüm lan. Geç abi vurur.
Ufuk. Vurdurmadılar.
Geldi arkandan. Abi iki kişi.
Sedat. Top kaybı. Şimdi Barış. Barış vurdu. Üstten dışarı gidiyor. Uzun bir top. Sağ kanada Ufuk. Berat kazandı topu. Berat'ın pası Sedat. Barış araya girdi. Ufuk. Şafak'la oynadı. Şafak. Şimdi kurtardı Gökhan. Orada Raşit'in de müdahalesi var. Korner. Dışarıya çevrilen top. Behçet'e şimdi geldi. Raşit de gitti kazandı topu. Orta alanda Serdar bomboş. Sezer şimdi onu kovalıyor. Serdar kaleye vurdu. Az farkla dışarı gitti.
Abi maç bitti, maç. O bile bitmedi.
Top kaybı Serdar. Dar açıdan denedi.
Emir sola git.
Devrim yorulduysa çekirdek koy.
Ortada devre müdahale etti Barış. Sezer. Sezer'in pası sol kanada. Barış arkada Şafak. Kurtaramadı orada.
Bak iki kişi boş. Hey.
Sekti bir şut. Behçet'ten isabet yok. Solda Devrim bomboş. Şimdi ona doğru bir top yerden. Kaleci Serdar ama Devrim'in önünde kalabilirdi o top. Behçet. Ortada Sezer. Sezer havalandırdı topu arkaya doğru. Tehlikeli pozisyon, bir aşırtma. Kaleci Arda kornere çeldi topu. Hemen kullanıldı sağ kanattan Ufuk.
Hadi beyler. Tamam Emir kaldı. Sağda kal, sağda. Solda kal. Sol diyorum. Tek önde.
Berat. Seken top. Behçet vurdu. Dışarı gidiyor.
Hadi topa dön, topa dön, topa dön.
Uzun bir top kaleye doğru gidiyor. Harika bir kurtarış. Serdar.
Bırakma, bırakma, bırakma.
Behçet. Serdar uzaklaştırdı. Sedat kafayla indirdi. Mücadelede de artık son bölüme girildi. Ortada Sezer. Emircan pasını verdi. Devrim çaprazda karşı karşıya pozisyon. Devrim rahat bitirdi. Yenimahalle Gençlik'te artık galibiyete doğru ilerliyor. Serdar kazandı. Emircan. Emircan.
Emir arkandayım. Arkandayım bak sakin.
Devrimle oynamak istedi. Top kaybı geldi orada.
Solda kal.
Güzel kurtardı. Şafak'ın pası. Berat kesti. Berat. Son olarak Gökhan'dan çıkıyor top. Uzun bir top. Arkaya doğru Emircan. Şimdi araya Barış güzel düşündü. Orada aslında karşı karşıya kalacaktı ama kontrol gelmedi. Serdar. Serdar kurtardı. Kaleye de vurdu. Kaleci çıkarıyor. Barış baskı var. Barış riskli bir top. Gökhan çok iyi kurtardı.
Geri geri.
Gökhan vurabilir. Gökhan önü boş.
Arda, Devrime doğru başla.
Dışarı gönderdi.
Hadi, hadi. Git Emir, çizgiye git.
Devrim yakaladı birebir de. Devrim boşalttı önünü. Devrim vurdu. Yandan dışarı gidiyor.
Hadi, hadi. Berat dokun.
Berat yine başarılı bir müdahale bugün savunmada, çok iyi Berat. Kurtarabilecek mi oradan? Evet, top Sedat'ta kaldı. Sedat açtı önünü yine.
Abi, abi, abi.
Taç kullanıldı, arkaya doğru iyi bir top. Barış'tan sekti. Şafak'ta kaldı. Şimdi Behçet'le gelişiyor atak. Behçet attı çalımını. Sol kanada Gökhan'ın arkasına düştü top.
Taç Yenimahalle Gençliğin takım taklavat adına önemli bir fırsattı. Barış. Barış. Ara pası müthiş. Arkada Ufuk bitiremedi. Sedat.
Sedat abi göbekteyim.
Sedat ayakta kalamadı. Gökhan. Gökhan gidiyor. Gökhan, Ahmet kazandı topu. Solda Devrim, sağda Serdar var. Ahmet çalım attı. Ahmet ikinci rakibi. Sağda Serdar oynadı. Serdar, Ahmet topuk pası orada. Kademede Behçet araya girdi. Şimdi Şafak. Sol kanata. Ufuk. Ufuk. Ufuk vurdu. İsabetsiz bir vuruş. Evet, 2 dakikalık bir süre kaldı artık.
Kaptırma kimse yok.
Serdar.
Bırakma, bırakma, bırakma. Arka iki.
Geldi.
Kale boş. Harika bir gol. Sedat'ın golü. Çok büyük hata geldi Serdar'dan. Sedat tamamladı.
Sağda kal.
Dön.
Sağda kal.
Sezer.
Sağda kal. Gel. Bravo.
Son artık bir dakikaya girmek üzereyiz.
Bırak. Bırak. Yorma, yorma, yorma. Elleme, yorma. Emir'e gücün yeter mi? Kontrol. Gel abi, gel. Kullan çek aldığın yeri. Berat bırakmıyorsun.
Gökhan kurtardı. Şafak 2'ye 1 pozisyon. Müthiş müdahale Raşit'ten.
Çık, çık. Kendi çık.
Şimdi Ahmet sağ kanata. Sedat.
Geldi.
Serdar bıraktı. Raşit vurabilir. Raşit direkten dışarı gidiyor. Artık maçta da son anlar her an bitebilir.
Kal göbekte. Kal, 3 kişiler. Başka yok. Ahmet kal.
Barış.
Solda kal abi, sol. Tamam, öyle kal.
Ve son düdük geliyor.